Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Galatasaray lisansı için T F F'den izin aldı denilmiş. Pulgar'da mutlu son. E, Şilili ön libero UEFA Avrupa Ligi maçlarında forma giyebilecek. Galatasaray'ın Pulgar transferi mutlu sonla bitti. U E F A'ya verilecek Avrupa Ligi takım listesinin dün gece ikide bitecek olması nedeniyle saatlerle yarışan Sarı Kırmızılı Kulüp Federasyon'a başvurdu. Pulgar'ın iki bin yirmi iki Dünya Kupası Güney Amerika elemelerinde Şili milli takımıyla Bolivya deplasmanında yer alması lisansının yetişmesini riske atıyordu. Kulüp T F F'den Şilili oyuncunun mevcut sağlık raporlarını iletip detaylı kontrolün ertesi gün yapılmasına izin verilmesini talep etti. Federasyon da bunu kabul etti. Rutin dışına çıkan bu uygulamayla Galatasaray'la T F F arasındaki buzlar da biraz olsun erimiş oldu.
Galatasaray'ın yeni transferi Erick Pulgar İstanbul'da. Yeni transfer Erick Pulgar bugün İstanbul'a geldi. Sarı Kırmızılı takımın Fiorentina'dan kiraladığı yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun uçağı Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yaptı. Şilili orta saha sağlık kontrolünün ardından sezon sonuna kadar kiralık olarak Galatasaray'a imza atacak. Galatasaray aradığı stoperi Brezilya'da buldu. Inaki Pena ve Bafetimbi Gomis transferlerini açıklayan Erick Pulgar transferinde Erick Pulgar transferinde kısa sürede duyurması beklenen Galatasaray'ın Brezilya'nın Santos ekibinde forma giyen stoper Robson Reis için girişimde bulunduğu belirtildi. Luyindama'yı Suudi Arabistan'a gönderen Alparslan Öztürk'ün de sakatlanması sebebiyle stopere takviye yapmayı planlayan Galatasaray için Brezilya basınından Robson Reis iddiası geldi. Sarı Kırmızılı takımın Santos'ta forma giyen yirmi bir yaşındaki stoper için ilk teması kurduğu aktarıldı. Robson Reis için Galatasaray bir buçuk milyon dolar teklif etti. Brezilya'nın köklü kulübü Santos'un altyapısında yetişen bir doksan altı boyundaki yirmi birlik savunmacı kariyerinde şu ana kadar on iki maça çıktı. Serdar Aziz Galatasaray'a transfer olacak mı? Menajeri açıkladı. Süper Lig'de transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılıların gündemine gelen Serdar Aziz ile ilgili menajeri Haluk Canatar açıklamalarda bulundu. Haluk Canatar yaptığı açıklamada Serdar Aziz için Galatasaray ile herhangi bir görüşmemiz olmadığı ifadelerini kullandı.